Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. Öncelikle hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere hem Pet Shop turu videosu çekeceğiz hem de güzel bir kampanya yaptık. Onu sizlere söyleyeceğiz. Çoğu şeyde %50, %100 indirimlerimiz var. Onları tek tek göstereceğim. İlk baş şöyle genel bir göstereyim. Şöyle. Pet Shop'umuzu gösterelim. İlk baş balıklardan başlayalım. Balıklarda %50 indirim var yani fiyatlar neyse yarı yarıya. Her balıkta, yani Japon balığının her türünde, diğer balıklarda değil, Japon balığının her türünde %50 indirim var. Fiyatlar neyse yarı yarıya, öyle söyleyeyim ben size. Ve bu kampanya yani diğer pet shop'un yaptığı gibi 3-5 günlük değil, bir haftalık değil, tam tamına 5 ay boyunca sürecek bu kampanya. Yani 5 ay boyunca fiyatlar neyse yarı yarıya düşürüyoruz. Mesela bu balıkların, bu Japon balıklarının her yerde 5 lira 7 lirayken bize de gerçekten şu an 5 liraydı. Biz bunu Berkay Gökçe'den gelenlere, yani YouTube kanalımızdan gelenlere özel ve Gökçe Pet Shop'un müşterilerine özel 2,5 liraya düşürdük. Şu an bu balık 2,5 lira, yani %100 indirim ve bunun devamı hiçbir zaman bitmeyecek arkadaşlar. 5 ay boyunca hiçbir gelen müşterimizi boş göndermeyeceğiz. Hiçbir zaman balıklar bitmeyecek. Yani tek burası bu kadar değil. Her habire balıklarımız azaldıkça gelecek, azaldıkça gelecek. Habire çeşit olacak. Onu da buradan garantisini, sözünü verelim. Yaklaşık şu anda bunun içinde 250'ye yakın balık var. Şöyle dağıtalım birazcık. Bir tane gösterelim şöyle bir. Yani Gökçe Pet Shop'a özel, Berkay Gökçe'den gelenlere özel yaptığımız güzel bir kampanya. Bu balıklar 2,5 TL. Yani şu an her Pet Shop'un 5 lira 7 lira arası sattığı balık. Zaten bize de 5 liraydı. Yarı fiyatına çektik. Burada şöyle buradaki Japon balıkları 10 liralık boylar. Bunlar da 5 lira. 5 liralık 5 liraya düşürdük. Şöyle. Bu boyda 5 lira M beden balığı, Japon balığı. Şu boy 15 liralık bir boy. Bunlar da 7,5 lira. Bunlar da oldukça büyük. Videoda biraz küçük gözüküyor. Yaklaşık neredeyse serçe parmağından biraz daha uzunlar. Aralarında çok güzeller var. Şöyle bunlar 7,5 liralık boy. Tek balıklarda değil, diğer çoğu her şeyde indirim yapmaya başladık. Şöyle burada da bunlar da gene 15 liralık boy. Bunlar da L beden Japonlar. Bunlar da 7,5 lira. 7,5 liraya düşürdük.
Şöyle. Hemen şuraları şöyle tekrardan gösterelim. Bunlar 2,5 liralık boylar. Yani geliş fiyatına neredeyse veriyoruz. Hemen burada 20 liralık X large boy var. Bunlar da yarı fiyatına 10 TL. Bunlar da maşallah bayağı büyükler. Yani şu kadar şu kadar balıklar. Bunlar da 10 TL'lik boylarımız. Şu an bunlar her pet shop'ta 20 lira, 25 liralık balıklar. Biz Gökçe Pet Shop olarak ve Berkay Gökçe takipçilerine özel 10 liraya düşürdük. Bunlar 30 TL'lik boy, XX large diye geçen boylardan. Bunlar da oldukça büyük maşallah. Videoda küçük gözüküyor. Gelenler bizzat isterseniz WhatsApp'tan yazabilirsiniz. 0545 637 54 51 numaralı hattımla isteyenlere konum göndeririz, sorun değil. Balık gönderimi yapıyoruz. Ona da gönderim yaparım ama bir tane iki tane balık için değil. En az 100 tane olmak şekilde 50 ve üstüne gönderim yapıyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, 100 tane değil de 50 tane ve üstüne canlı garantili gönderim yapıyorum. Ölenleri tekrar karşılamak şeklinde. Kuşlarda da öyle birçok ile gönderim yaptık. Adana, Van, Samsun, Hakkari birçok il gönderim gönderdik, sorun olmadı. Canlı garantili gönderim yapıyorum. Eğer yolda kuşa veya da canlı hayvanınıza zarar gelirse para iade veya da değişim iade şeklinde her ile sorunsuz bir şekilde gönderim yapıyorum. Burada da Japon balıklar var. Bunların fiyatlarını göstereyim. Bunlar da 100 liralık Japon balıkları. Şöyle. Bunlar da yarı fiyatına 50 lira. Şöyle zaten görüyorsunuz. Kocaman. Bunlar arkadaşlar 30 santimin üzerindeler. Beyaz olan bir tane küçük var orada arkada. O da küçük değil yani. Küçük dediğime göre de 25 santim falan. Şu şekilde şöyle. Şöyle. Balıklardaki kampanyalar dediğim gibi 5 ay boyunca büyük bir sorun olmadığı sürece sürecek. Eğer sevilirse, istenirse uzatma şansımız da var kampanyamızı. Bizim elimizde olan bir şey. Yine akvaryumumuzda balıklar bitmedi. Yaklaşık burada da 1000'in üzerinde balığımız var. Hiç gözükmüyor olabilir ama bayağı bir balığımız var burada. Bunların da fiyatları dediğim gibi buradakileri neyse aynısı. Yani değişiyor. Şöyle tekrardan göstereyim. Bu boy 2,5 TL.
5 ile 7 santim arası balıklar bunlar. Şöyle burada boylar var. Bunlar 5 TL'lik boy. Bunlar 7,5 liralık boy. Bunlar 10 lira. Bunlar da 15 lira. Yani etiket fiyatının yarısı, öyle söyleyeyim. Hemen yan rafımıza geçelim. Burada pengoslar var. Bir tane kaldı bunlardan. Bunlar da arkadaşlar maalesef indirim ama fiyatları göstereyim yine de. 10 lira pengosus. Burada melekler var. Şöyle melek balıklarımız var burada. Bunlar da 10 TL. Burada indirim yapamıyoruz maalesef. Burada zebralar var. Zebra, tetra var. Bir de çöpçü var. Çöpçü balıkları var. Balık çeşidimiz var. Balık çeşidinde sorun yok. İsteyene getiriyoruz da istediği çeşidi. 100 çeşide yakın balık getirme şansımız mevcut. Sorun değil. Burada arkadaşlar vatos, elma salyangozu, lepistes, kılıç, moli türleri var. Karışık burası. Bunu da söyleyeyim, lepistesler 10 lira, kılıçlar 10 lira, moliler 10 lira. Elma salyangozları 5 lira ile 10 lira arası değişiyor boya göre. SB'den var, MB'den var, Large B'den var. Değişiyor. Vatozlar da yine değişiyor. 10 liradan başlıyor. Pardon, 15 liradan başlıyor. 20 liraya kadar, 25 liraya kadar gidiyor. Hemen aşağıda tekrardan devam edelim. Burada cikletlerimiz var. Bunlar sarı prenses, beyaz prenses, Yunus, Demosani şeklinde var. Demosani kalmamış. Kusura bakmayın, Demosani yanlış söyledim. Demosani kalmadı. Bunlar da 10 TL'lik boy. Bunlar şöyle çingene, 3-5 tane beyaz prenses vardı. Şeker pembesi var. Mavi prensesler falan kalmadı. Kalanlar bunlar. Bunlar da 25 liralık boy. Maalesef şu tarafla kampanya yapamıyoruz. Ama gene gereken hediyelerimizi yapıyoruz. Onlarda sorun yok. Ama burada fiyatlar neyse yarı yarıya Gökçe Pet Shop'tan, yani Berkay Gökçe'den geldik diyenlere ve hatta Gökçe Pet Shop müşterilerimize küçük bir kampanyamız. Muhabbet kuşlarında, kanaryalarda, Hint bülbüllerinde, güvercinlerde de %20 indirim var. Onu da söyleyelim. Bunlar konuşan alışkın muhabbet kuşları. Bunlar damızlık muhabbet kuşlarımız, dişler. Şöyle. Burası damızlık erkek muhabbet kuşlarımız.
Burası kanaryalar. Dişi erkek karışık burada. Çok güzel grosterler var, tepeller var, almozaikler var. Tepeller, şeyler, çok güzel kuşlar var içlerinde. Maşallah çok da güzeller. Kalanlar bunlar. Şöyle bir tane çok güzel portakal renginde de var. Burada yavru muhabbet kuşlarımız kaldı. Az kaldı. İnşallah bugün gelecekler. Tekrardan 20 tane muhabbet yavrusu getireceğiz. Burada güzel bir tane şov bebeğimiz var. Burada bir tane tek kanat Japones var. Orada bir tane şey var. Tepeli var. Tepelerden bir tane kaldı. Altı kardeşten bir tanesi kaldı. Diğerlerini sahiplendik. Burada bir tane albino kırmızı göz dişimiz var. Bir dakika yanlış olmasın. Hangi dişiydi? Aynen bu dişisi. Bu da erkek. Bunlar kardeşler. Bunlardan iki tane kaldı. Yavru sayımız az kaldı. Oldukça. İnşallah bu akşam yine bir yaklaşık 20 tane yavrumuzu getireceğiz dükkanımıza. Yani muhabbet kuşu olarak sorun yok. Her türlü hayvan kuş olarak getiriyoruz. İnşallah bugün gene gelecek. Burada Hint bülbüllerimiz var. Şöyle. Burada bir takım kaplama paslı miskimiz var. Şöyle çok güzel. Daha önce yumurta almış bir takım bu. İsteyenler olursa bunları da güzel bir şekilde sahiplendirme, gönderme yaparız. Gönderimde sorun yok. Her türlü canlı hayvan gönderimi yapıyoruz. Kargo size ait olma şekliyle. Kargo fiyatı da 50 lira. Yani otogar ile gönderim yapıyorum. Otogar ücreti 50 lira şeklinde, alıcıya ait şeklinde gönderim yapıyorum. Sorun olmuyor. Canlı garanti. Dediğim gibi arkadaşlar, yarı yarıya düşürdüğüm balıklarda artı 50 lira yol ücreti ve 50 tane üstüne gönderim yapıyorum Japon balıklarında. Burada iki takım Hint birbiriniz var. İkisinde yumurtlamış takımlar. Şöyle çok güzel maşallah takımlar. Sultanımız kalmadı gene. Sultan inşallah bu hafta tekrar ayarlayacağım. Bu hafta tekrar sultanımız gelecek. Sultan da sorun yok. Neredesin sen? Çok güzel bir kuş maşallah. Şöyle malzeme raflarımıza gösterelim. Böyle güvercin malzemenin üstünde de sorun yok. Bu kutular ne derseniz birinde suluk var. Diğerinde de şöyle göstereyim. Daldır olması lazım. Yaklaşık burada 10 kilo daldırımız var.
Böyle güzel bir daldırımız var. Taze. Bu senenin ürünü olma şekliyle. Sağlıklı, taze, güzel dağlarımız da var. Şöyle kapatalım. Bir dakika. Şöyle burada açık yemlerimiz var. Nijer, kanarya yemi karışık, güvercin yemi buğdaysız, kanarya yemi asbur, buğday sade, karışık buğday, civciv bıldırcın yemi ve muhabbet kuşu yemi. Şöyle. Hemen şöyle buralardan da gösterelim. Dışarıda gene tavşanlarımız da var. Yaklaşık 5 tane tavşan kaldı. Burada kedi köpek malzemelerimiz, yemlerimiz var. Kafesler çeşitlerimiz de var. Alt katı hiç göstermiyorum. Alt kat hala boş arkadaşlar. Bir şey yok burada. Oyuncak çeşitlerimiz falan da var. Burada bir tane çok güzel konuşan muhabbet kuşumuz var. Onu da burada gösterelim. Böyle kola alışkın konuşan bir muhabbet kuşumuz var burada. Dur hemen kaçmaya çalışma. Dur hemen kaçmaya çalışma. Atla. Gel. Çok güzel bir de konuşuyor. Yaklaşık 8-10 kelime konuşuyor. Burada kendi yavrularımızdan şeyler var. Lepstes yavruları var. Yaklaşık 150-200 tane. Bunlar gözükmüyorlar. Bunlar hep dipte dolanıyorlar. Şey yapmayalım. Durumlar böyle arkadaşlar. Dediğim gibi Japon balıklarındaki kampanya yaklaşık 5 ay 6 ay boyunca sürecek. Yoğun talebe göre değişir tabi bu. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şöyle dükkanı genel son kez gösterelim. Şöyle de şeyimizi gösterelim. Burada numaramız, sosyal medya hesaplarımız ve adresimiz alt kısımda yazıyor. Şu şekilde. Durumlar şu anlık böyle arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Üretimhanemizi merak eden arkadaşlar olmuş. Herkes sağ olsun istediği yorum yapmış, şey yapmış. Ama şöyle söyleyeyim, üretimhanemizi tekrardan kurmaya başlıyoruz. O da güzel bir sürpriz olsun sizlere. Tek tek kuşlarımızı çoğaltmaya başlıyoruz artık. Yani tek tek kuşları topluyoruz. Zaten bildiğiniz gibi ben kendim eşleme yapıyorum kuşları. Takım olarak almıyorum. Dişi erkek alıp kendim eşleyip yavru alıyorum. Onları da inşallah Allah'ın izniyle bir hafta 10 güne 15 güne aşağıya tekrar bir 40-50 takıma kadar çıkarız. Böyle söyleyeyim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.